Merhaba sevgili öğrenciler. yirmi altı Kasım iki bin on beş TEOG İngilizce soruları ile karşınızdayız. Birinci sorumuzla başlayalım. Rose ve Paula arasında geçen bir diyalogta Rose Paula'ya bir soru sormuş. Paula da cevap olarak "No thanks, I'm not hungry" demiş. Yani hayır teşekkürler, aç değilim demiş. Demek ki Rose ne sormuş olabilir? A. What about listening to music? What about ne dersin demek. Müzik dinlemeye ne dersin? B. Would you like some cookies? Would you like bir şeyi istemek demektir. Biraz kurabiye ister misin? Why don't you have a rest? Why don't you neden bir şey yapmıyorsun? Neden dinlenmiyorsun? D. Shall we meet after school? Shall bir şey yapalım mı? Okuldan sonra buluşalım mı? Evet, Paula aç değilim dediğine göre cevabımız B. Biraz kurabiye ister misin? İkinci sorumuzda yine benzer şekilde Mark bir soru sormuş. Jerry de ona göre I usually listen to music, go to the cinema, meet my friends and visit my grandparents demiş. Usually genellikle demektir. Bir zaman ifadesidir. Genellikle ben müzik dinlerim, sinemaya giderim, arkadaşlarımla buluşurum ve büyük anne babamı ziyaret ederim demiş Jerry. Demek ki Mark ne sormuş olabilir? A. When ne zaman? When do you visit your grandparents? Anne babanı ne zaman ziyaret edersin? B. Where do you go on your holidays? Tatil günlerinde nereye gidersin? C. How do you spend your weekend? Hafta sonlarını nasıl geçirirsin? D. How often do you meet your friends? Arkadaşlarınla ne sıklıkla buluşursun? Genellikle şunu şunu yaparım diye cevap verdiyse Jerry, Mark ne sormuş olabilir? Tabii ki hafta sonlarını nasıl geçirirsin? O da demiş ki sinemaya giderim, arkadaşlarımla buluşurum vesaire. Evet, üçüncü soru Diana ve Cem arasında geçen bir soru cevap diyaloğu. Diana'nın sorduğu e, soruya Cem, we usually fry or bake it. We sometimes grill it too demiş. Evet, usually yine burada genellikle ifadesi. Genellikle kızartırız. Fry kızartmak, bake fırınlamak. We sometimes grill it too. Bazen de bu e, cümlelerin sonuna virgülle ayırıp koyduğumuz too ifadesi de da anlamını vermektedir. Bazen de ızgara yaparız demiş. Evet, yine yiyecekle alakalı bir soru. A. How do you usually cook fish? How, nasıl, balığı genellikle nasıl pişirirsiniz? B. Can you heat the oven for me? Can bir şey yapabilmek ifadesidir. Benim için fırını ısıtır mısınız? Isıtabilir misiniz? C. Do you have a cooker at home? Cooker.
Ocak. Evde ocağınız var mı? What are the ingredients of a pizza? Ingredients, malzemeler. Pizza için gerekli malzemeler nelerdir? Evet, Cem'in genellikle kızartırız veya fırınlarız dediği şey tabii ki balık. Ve cevabımız A. Mel ve Joe konuşuyor. Mel'in sorduğu soruya cevap olarak Joe, we usually have cheese. Yine genellikle biz peynir, yumurta ve portakal suyu alırız. Ne zaman? A. When do you have breakfast? When ne zaman demektir. Kahvaltınızı ne zaman alırsınız? B. Who prefers having breakfast? Kahvaltı yapmayı kim tercih eder? Where do you have breakfast? Where nerede demektir. Kahvaltınızı nerede alırsınız? What do you have for breakfast? What? Ne? Kahvaltınızda ne alırsınız? Biz genellikle peynir, yumurta, portakal suyu alırız. Cevabımız D. Evet. Beşinci soruyla devam edelim. Thomas ve Mike arasında. Thomas, hey Mike, let's go for a walk tonight. Let's, hadi demektir. Hey Mike, hadi bu akşam yürüyüşe çıkalım. Evet, Mike ne demiş? Thanks, teşekkürler ama nokta nokta. Evet, Thomas'ın bir teklifi var burada, yürüyüşe çıkmak. Mike da but dediğine göre bu teklifi reddedecek. Bakalım hangi ifadeyle? A. I'm going to join you. I am going to gelecek zaman ifadesidir. Ben sana katılacağım. B. It is quite impressive. Impressive, etkileyici. Bu oldukça etkileyici bir teklif. C. I prefer staying at home. Prefer tercih etmek, evde kalmayı tercih ederim. D. That really sounds better. Bu gerçekten kulağa hoş geliyor. Şimdi biz bu but ifadesinden Mike'ın teklifine olumsuz yanıt vereceğini düşünüyoruz. O zaman tabii ki I prefer staying at home. Evde kalmayı tercih ederim. Doğru cevabımız. altı. Carl ve Maggie arasında. Carl ne demiş? We are going to try zorbing with friends this weekend. What about joining us? Going to kalıbı gelecek zaman ifadesi. Biz deneyeceğiz. Neyi deneyeceğiz? Bu hafta sonu arkadaşlarla zorbing yapmayı. What about? Ne dersin? Bize katılmaya ne dersin? Evet, Maggie cevabını vermiş. I'm not really into these kinds of sports. Evet, not dediğine göre olumsuz bir cümle. E, be into kalıbı da ben ilgilenmiyorum, beni çekmiyor, bana göre değil ifadesidir. E, bu tarz sporlar gerçekten bana göre değil ifadesi. Demek ki yine bu teklife Maggie olumsuz yanıt verecek. O zaman A. That is fine for me. Fine iyi. Yani bana uyar, benim için iyi. B. I think it's ridiculous. Bence bu çok gülünç.
C. It's my favorite activity. Favorite en sevdiğim aktivite. D. That may be a good idea. Bu harika bir fikir olabilir. May olabilir. Olasılık ifadesi. Peki burada hangisi Maggie'nin buna yeşil ışık yakmadığını gösteriyor? Tabii ki bence bu çok gülünç. Bu tarz sporlar hiç de bana göre değil dediği B şıkkı. Evet, cümle tamamlama. My school is far away from our house. Far away, çok uzakta. My school, benim okulum. Nereden? Evimizden çok uzakta. Nokta nokta. A. If I hardly ever walk to school. If cümlesi şart cümlesiydi. Eğer anlamını verecektik. Okula neredeyse eğer hiç yürümezsem, hardly ever, neredeyse hiç demektir. Hiç yürümezsem oturuyor mu? Düşünelim. B. After I go to school in the morning. After sonra demektir. Sabah okula gittikten sonra ben. Benim okulum evimden çok uzakta. Geçelim. C. So I take the bus to school every day. Her gün okula otobüsle giderim. So bu yüzden demektir. Because çünkü okula bisikletimle gitmeyi severim. I like riding my bike to school. Evet, bu anlamca hangisi en uygunu? Benim okulum evimden çok uzakta. Bu yüzden de her gün okula otobüsle giderim ifadesi tabii ki buna uygun olandır. Sekizinci sorumuzda da yine e, cümle tamamlama. Amy always gets on well with her classmates. Get on well kalıbı iyi geçinmek e, ifadesidir. Bir phrasal verb'tür. Yani Amy her zaman sınıf arkadaşlarıyla iyi geçinir. However, however ancak demektir ve bu bize ipucu verecek. Arkadaşlarıyla ilgili e, mevcut durumun aksine bir ifadeden bahsedecek anladığımız kadarıyla. Bakalım A'da demiş ki she sometimes prefers staying alone. Sometimes bazen, prefer tercih etmek. O bazen tek başına kalmayı tercih eder. Kim? Amy. B. They have a lot of things in common. In common ortak demektir. Onlarla, kimlerle? Arkadaşlarıyla, sınıf arkadaşlarıyla ortak çok yönleri vardır. B'de demiş. C. They share similar likes and dislikes. Similar benzer demektir. Sevdikleri ve sevmedikleri şeyler benzerdir ifadesi var C'de. D. She always counts on her friends. Her zaman arkadaşlarına, count on yine bir phrasal verb. Güvenmek demektir. Her zaman arkadaşlarına güvenir. Şimdi eğer dönecek olursak Amy her zaman sınıf arkadaşlarıyla iyi geçinir ama Bazen tek başına kalmayı tercih eder. Yani A. She sometimes prefers staying alone. Doğru cevabımız A olacaktır. Dokuzuncu soruda görüldüğü üzere bir e, davet kartı görüyoruz burada. Kimden? Tom'dan David'e gönderilmiş. E, önce ne dediğine bakalım. The school is organizing a volleyball tournament. Volleyball tournament ne demektir? Voleybol turnuvası. Hi David. Selam David. The school is organizing a volleyball tournament. Okul voleybol turnuvası düzenliyor. Nokta nokta. If şartlı cümle. Eğer you aren't busy then, o zaman meşgul olmazsan eğer, please come, lütfen gel ve watch us, bizi izle. I hope to see you there. Seni orada görmeyi ümit ediyorum demektir. Evet, buradaki boşluğa uygun bir şekilde e, yerleşeceklere bakalım sırasıyla. A'da demiş ki it starts on Sunday. Sunday pazar günü başlıyor. Ne başlıyor? Turnuva. Geçelim. I'd love to come. Would love kalıbının kısaltılmış halidir. İstemek demektir. Gelmeyi isterim. C. Just call on me. Beni ara yeter sadece. Just call on me. Ve goodbye. Hoşça kal. Şimdi okulumuz bir voleybol turnuvası organize ediyor. Meşgul değilsen, olmazsan lütfen gel ve bizi izle. Hangisi anlamca oturabilir buraya? Tabii ki pazar günü başlıyor bilgisi. Değil mi? Tom çünkü arkadaşına bilgi verdiği için turnuvayla alakalı en uygun ifade A ifadesi. Evet, onuncu e, sorumuzla devam ediyoruz. Diyalogda demiş ki, what are you doing? I'm fixing my car. There is a problem with it. Blah blah. Yani e, bu kişinin sorduğu soru, ne yapıyorsun? What are you doing? Peki o ne cevap vermiş? I'm fixing my car. Arabamı tamir ediyorum. Nokta nokta ile ilgili sorunu var. Resme baktığımıza göre e, tekerlekle ilgili bir problemi var. Kelime e, sorusu. Bakalım seat ne demektir? Koltuk. Koltukla ilgili problemi yok. Chain zincir demektir. Yani zincirle de ilgili problem yok. Tire tekerlek ve handlebar gidon. Yani biz bu resimde tekerleğini görüyoruz. Demek ki tekerlekle ilgili bir problem olduğunu görebiliyoruz. Doğru cevabımız B. Evet, ikinci kısımda görüşmek üzere.